Berberin oradaki yokuştayım şimdi dur.
<laughs> Ben dedim yanlış yoldan gidiyorsun diye.
Geldim. Dındır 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 dındır. Hani oğlum mevzu? Hani biz misin?
Adama yumruk atabiliyoruz mu?
Kanka nereye?
Ha?
Ha?
Nereye?
Evet, bunlar.
Sana ne?
Bisiklet benim yalnız.
Bisiklet bizim amına koyayım, nereye senin?
Siktir senin neresi yeni aldım amına koyayım.
Dur bakayım arkasına. Aa benim işte.
Lan lan ya, yarı cana düştüm geri zekalı ya.
Gelmeseydin oğlum, senin yanında ne işin var?
Lan salak herif niye kıpırdıyor?
Kanka ver bisikletim benim mi?
Dur. Tamam kanka dur.
Gel seni düelloya davet ediyorum.
Ne düellosu lan?
Gel ben seni düelloya davet ediyorum hadi.
Ne düellosu lan?
Asıl ben seni düelloya davet ettim.
Oğlum susun bir ya.
Gel çabuk.
Ne düellosu?
Şuradan konuşmayın oğlum.
Ne düellosu anlamadım.
Bana vurduğu anda sık arkadan.
Hadi.
Hadi başla.
3, 2, 1 başla.
Selam çık.
Oğlum adam olacaksın lan.
Bas <laughs> bas.
Suy.